Alt yapraklarda böyle renk bozukluğu olur.
Ha, o eski yap.
İlk başta pas zaten burada başlar. Alt yapraktan başlar, üste doğru.
Alt yaprak.
Şu ileriki zamanlarda bit olayı olacak. Bak şöyle küçük küçük bir tane var.
He.
Ama dikkat et Halil amca.
Tamam, gene birkaç yıl sonra geldiği zaman gene
Yani
Ya şimdi çok yağıştan oldu bunlar.
dikkat et. Bak bembeyaz. Görüyor musun? Çok yağıştan ve nemin artmasından dolayı.
Çok yağış. Bak benimki bir ara var ya. Bak benimki ta orada görünüyor.
Hı hı.
Benimki bir ara komple kurudu tepesi.
ha
Fırtına, rüzgarda fırtına, soğuk havada.
Rüzgardan.
fırtınadan ha.
Hı hı.
Bu komple böyle kurudu. O yaprakları attı, tekrar yeni şimdi çıkarttı. Şimdi iyiydi, ben gübre atarken de onda ben yine yağmur yağdı.
Erken mi?
Erken.
Erken.
Erken ekmek.
He. He.
Kök kısmına bak.
He.
Kahverengileşme olursa kök boğaz çürüklüğü başlar.
He. Şunun gibi olursa.
He, aynen.
Doğru.
Şimdi buğdayın kökünü çektiğin zaman şu buğdayın kök kısmına bakacaksın amca. Bu da ileriki zamanlarda kahverengileşme olursa kök boğaz hastalıklarına sebep olur.
Hı. Hı.
Tamam mı? Bu da bir verim kaybı olur.
Tamam. Anladım.
Ve pas hastalığını görmek için de her zaman şöyle yaprağın alt kısmına bak amca. Bak yaprağın alt kısmına bak.
Tamam.
Bak görüyor musun?
He.
Bak bunlar soğuktan amca.
Evet,
İleriki zamanlarda böyle belek belek siyah lekeler görürsün.
tamam.
Bunlar septoria hastalığıdır. O ilerledikçe sayfası da davetiye çıkartır.
Evet.
Tamam mı? Bu sene hani yağmurun çok yağmasından dolayı pas hastalığı illaki olur.
Hey, yağmur.
Hani he.
Vallahi %90 olabilir yani. Arazilere baktık. İşte genlerde bilgiler aldık. Hangi ilaçları kullanıcıysak, hangi gübreleri kullanıcıysak onlar bilgileri bize verdiler, sağ olsunlar. Tabii, tabii, tabii.
Tabii tabii faydalı. Faydalı buluyoruz yani.
Sizlere neyin doğru zaten neyin yanlışını.
Faydasız yeri yok. İstediğimiz zaman geliyorlar.
Geliyorlar yani.
Teşekkür ederiz ha.
Teşekkür ettik ya, teşekkür ettik.
Ziraat mühendisleri gerektiği zaman sık sık gelip gidiyorlar. Biz de gerektiği zaman arıyoruz kendilerini. Gelip bakıyorlar yani. Bir şey yapılması gerektiği zaman. Bazı şeyler şirketler şey yapıyorlar. Mesela kendi gelip bakıyorlar. İlaçlarını falan kendileri yazıp veriyorlar ama bu Gapagro'da öyle bir şey yok. Geliyorlar, eğer gerekli bir şey varsa, o ilacı atılacaksa onu tavsiye ediyorlar. Diyorlar, bu ilacı biz size yazıyoruz. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Yani bir kar amaçlı bir şey yapmadıklarını biz düşündüğümüz için tercih ediyoruz yani Gapagro'yu. Yani sağ olsun geliyorlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Halil abi.
Biz teşekkür ederiz.